Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. altı tane altı yüz T L'lik altın gol kazıyacağız. altı yüz T L'yi geçeriz diye umut ediyorum ama çoğu zaman kazıdığımızı geçemiyoruz. beşe yedi, ikiye beş, üçe yedi, üçe beş, beşe altı, ikiye yedi, dörde beş, altıya sekiz, ikiye sekiz. İlk kartımız boş. üçe dört, beşe yedi, beşe sekiz, ikiye dört, ikiye sekiz, dörde yedi, üçe sekiz, beşe altı, ikiye yedi ve ikiye altı. İkinci kartımız da boş. dörde yedi, yedi, dört, beş, altı, sekiz, sekiz, yedi ve üç. iki çıktı. Evet. dördü bile geçemedik. altıyı, beşi zaten geçemeyiz. beşe altı, ikiye sekiz, üçe sekiz, altıya yedi. Evet, üçe bile iki konmuş. Buradan bir golümüz var. Başka gollerimiz olur mu ki? sekize bir. sekize bir yüz lira verdi. Evet, beşe dört. Yüzde bu verdi. beşe yedi. dörde yedi. dörde altı. üçe yedi. ikiye altı. üçe dört. ikiye sekiz. Başta iki tane gol attık. iki yüz lira bu kartımızda.
altı, dört, beş, üç, sekiz, dört, yedi, üç, beş. Evet, buradan iki tane üç çıktığı için bir tane golümüz garanti. dört, altı. Evet, altıya dört. yüz lira. Evet, altıya beş. Buradan da yüz lira. sekize üç. Buradan da yüz lira. dörde sekiz. ikiye dört. ikiye yedi. ikiye üç. üçe beş. üç golümüz var ardı ardına. Bu da üç yüz lira. dörde altı. üçe dört. dörde beş. dörde sekiz. ikiye beş. ikiye yedi. üçe yedi. beşe sekiz. ikiye sekiz. Evet. Arkadaşlar bulduğumuz ikramiyeler iki yüz lira buradan. üç yüz de buradan. beş yüz lira ikramiye bulduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.